Evet.
Evet. Boya zamanı.
Boyamızı hazırladık.
Evet.
Boya zamanı. Nasılsın? Psikolojik olarak nasıl hissediyorsun?
Psikolojik olarak iyiyim. Sadece hani kullanabilecek miyim, kullanamayacak mıyım? Böyle hep kendime bakıp duruyorum.
Çok güzel kullanacaksın.
İnşallah.
Çok rahat kullanacaksın. En zor aşama zaten kesim aşamasıydı.
Kesinlikle.
Yani onu geçtik. Onun için bundan sonraki aşamalara
Açıkçası boyada da güveniyorum size Orçun Bey.
teşekkür ederim. Bu güveni sağlamak benim için gerçekten çok önemli.
Evet, kesinlikle. Her ne kadar arkadaşlar çok kolay bir e, model olduğunu düşünseler de bunun modelle hiçbir alakası yok.
<laughs> Arkadaşlar ilk geldiklerinde e, zaten kendileri de görecekler. İlk geldiklerinde şunu söylediler. Çok zor bir model getirdik.
Ama kendi söylediklerine kendileri inanmıyor.
Çürüttüler.
Evet.
Yani kendi tezlerini çürüttüler ama olsun. Yani önemli olan bunu yapmak değil mi?
Yani kesinlikle hani bu siz olmasaydınız emin olun bu saç kesilmezdi.
Değil mi?
Kesinlikle.
Yani hani
Yani Tayfun Bey'in elinde olsam kesinlikle kestirmezdim.
neden peki Tayfun Bey'in elinde olsa?
Çünkü <laughs> çok çılgın bir model yapacağını biliyorum yani.
Tayfun'un mu?
Evet.
Valla e, ben de Tayfun hakkında öyle düşünüyorum. Çünkü şey bir arkadaş, cool bir arkadaş.
Yani söylediği yorumda da zaten hani belli ediyor hani bu model kesildiyse daha da kısa kesilecek diye.
Evet.
O yüzden güvenemezdim açıkçası.
Çünkü kişiler kendini belli ediyorlar diyorsun.
Tabii ki hareketleriyle, giyim tarzlarıyla, duruşlarıyla her şeyle belli eder kendini.
Değil mi? Bakın ben mesela o konuda her zaman söylüyorum. Yani hareket, kıyafet ve müşteriye verilen servis. Bu önemli değil mi siz müşteriler için?
Kesinlikle. Kesinlikle çok önemli. İlk önce müşteri ona bakar. İlk baktığı şey olur zaten. E benim ilk sizden aldığım güvenin tek sebebi oydu.
Hı hı.
Hiç işinizi bilmiyordum. İlk defa saçımı yapacaksınız.
Tabii tabii. Ben İstanbul'da ilk defa sizin saçınızı yapıyorum desem.
Ne güzel, ilk bana denk gelmiş. <laughs>
Orçun Bey ve modeli Gülçin Hanım oldukça uyumlu bir takım oluşturuyor. Hatta o kadar ki rakipleri bile birlikte eleştirmeye başlıyorlar.
Bugün ikinci günümüz.
Hı hı.
Ee, ilk günkü arkadaş modelini ikna edemedi.
İkna edemedim çünkü burada yorum yaparken bile hani e, işte bu kesinlikle böyle olmalıdır diye bir yorum bile yapamıyor. Yani kaldı ki kendi modelini nasıl ikna etsin?
Çok doğru bir teşhis.
Ben Metin Bey'le çalışmak isterdim. Çünkü Metin Bey daha mazlum duruyor. E, çok çılgın bir yapısı olduğunu düşünmüyorum. E, Orçun Bey de belki aynı şekilde ama Metin Bey biraz daha sakin. Hani daha böyle klasik kadın tarzında saç tarıyor.
Orçun Bey bir yandan modelinin saçını boyayıp bir yandan da yorumlarına devam ederken rakipleri de kendi aralarında eleştirilerine devam ediyor.
Daha basit anlatamam herhalde. Bir inşaatın temelinin oluyor olması, yani temelinin oluşuyor olması lazım ve onun üzerine hareket veriyor olması lazım. Ben temelini doğru bulamadığım için bunun yorumunu yaptım. Sonra da anlaşıldı ama sen anlayamadın galiba.
Valla ben anladım.
Herhalde orada bir.
Ee, adam kesmiş, güzel de kesmiş.
Ense kısımlarındaki o uzunluklar evet omuz hizasına geldiği için biraz dışarı doğru dönecektir.
Saygı duyuyorum. O senin.
Hani bu hareket verme şeklini biraz O kesimle bağdaştıramadım.
Ha, burada. Evet.
Çünkü oralar dışa, diğer taraflar içe doğru hareketlenecektir diye
Evet. Evet.
Hiç
Ve
düşünüyorum ben de.
katılmıyorum çünkü ee, diyor ki yani ben gündelik hayatta da hem tarzı değişti bence kesim olarak. Gündelik hayatta bu kız saat altıda gidiyor işe arkadaşlar. Saçını yıkayacak ve çıkacak. altıda giden bir bayan için e, o karışıklık olsun yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben sana, bakın.
Anladın mı? O bir havalı değişik duruyor.
Ben kesimi kötü demedim. Sadece kesimde
oralarda hemfikiriz.
Dönecek diyorsun. Dönsün abi.
Orada hemfikir.
kesimde üst
Dönsün. Ne yapacaksınız?
Hemfikir.
taraflar içe doğru güzel havalanırken,
Bir şey her tarafı dönemez.
Ay saç dönsün. Saç bu ya, dönecek.
Bak işte ben oradaki bak öfkem buydu, anlıyor musun?
evet,
Hayır.
Kızdığım nokta bu.
alt
Bir
Saç dönecek.
kısımları
saçla her yer dönemez abi. Her yer dönemez.
Dönecek abi. E katlı yapmış adam.
Bir temel oluşturursun, üstünde hareketler olur.
Hareketli yapmış.
Tem olmaz ya.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben kabul etmiyorum.
Saçım ne tarafında hareket görmek istiyorsun? Burasında mı? Bunun bir bazı olması gerek.
Kesinlikle hareketli duracak diyor.
Burası dönüp, burası dönüp, burası, burası her tarafı dönemez.
Bu işlemimiz bitti.
Hı hı.
Tam tamına yarım saat bekleme süremiz. Yarım saat bekleme süremiz bittikten sonra cilalamamızı yapıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra uçlara balyajımızı yapıp işlemimiz bitiyor.
Evet.
Makyajımız var bu arada.
Tamam.
Size güzel bir makyaj yapacağız.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Boyanın saça etki etmesi için yarım saat bekleniyor.
Nasıl hissediyoruz?
Merak ediyorum rengini. Çok koyu gibi geldi ama.
Koyu.
Çok mu koyu?
Koyu. Ama tabii ki sırf koyu kalmayacak.
Hı.
Uç, yani uçlarımızda açıklarımız olacak.
Hı
Balyajlarımız olacak. Yani balyaj şey, ombre dedikleri balyajımızı yapacağız. Ondan sonra zaten saçımız bitiyor. Saçımız yapıştığımızda hemen sizin makyajınızı alacağız.
hı.
<clears throat> Çok az bir işlemimiz kaldı.
Tamam.
Ee, umarım çıktığında da şu gülen yüz devam eder.
Umarım. İnşallah. Vallahi çok istiyorum.
iki, bir ve... Yani bunu herkes yapabilir. Herkes. Herkes yapabilir.
Bilmiyorum vallahi korkuyorum. Biraz koyu bekliyorum. Çok mu koyu acaba?
Doğru bekliyoruz. Doğru bekliyorsun.
Bilmiyorum.
Açıyorum.
Tamam, hazırım.
Açıyorum. Aç. Şimdi ben diyorum ki gel biz fikrimizi değiştirelim.
Nasıl?
Nasıl? Şöyle ki biz bu saçı lacivert yapalım.
Yok.
Değil misin?
Evet.
Ben atacağım zaten.
Gerçekten istemem. Laciverti gerçekten istemem yani.
Diyorsun ki bu zamana kadar iyilik konuşmayalım.
Evet. Bence de bozuşmayalım. <laughs>
<clears throat> Pekala. Ben şimdi senin saçını kurutacağım.
Hı hı.
Benim ikna kabiliyetim yüksektir. Ben istersen bir kadını ikna ederim. Ama ben istersem ikna ederim.
Kadın yani başkası zorladığı zaman değil, ben istersem o kadını ikna ederim. Evet, bir buçuk saati geçirdik.
Evet.
Bir buçuk saat içerisinde boyamızı yaptık, kesimimizi yaptık.
Hı hı.
Bundan sonraki kalan zamanımızda e, makyajımız ve balyajımız olacak. Rengimizin parlaklığından nasıl, memnun musun?
Rengi evet güzel ama biraz kızıla kaçıyor. Esasında kızıl rengi hiç sevmiyorum saçta.
Evet, doğru söylüyorsun. Ee, kakao, yani bu tonun ismi kakaodur.
Hı hı.
Ama bu kakaonun birleşimi nedir? Ee, kahve, bildiğimiz kahverengini ve kızılın birleşimidir.
Hı hı.
Onun için e, hafif yansımalar var, kızıl yansımalar var. Zaten bunu bilerek yaptık.
Evet. Hı hı.
Uçlarında çok az balyajımız olacak ya, sarı bir balyaj olacak.
Evet.
Onlar farklı bir şey, zıt olacak. Zıt şeyler olduğu için daha yakışacağına eminim.
Hı hı.
Bunun için ben şimdi e, ürünümüzü hazırlıyorum. Ondan sonra balyajımıza başlıyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Yani beğenenler oldu, eleştirenler oldu.
Muhakkak.
Ben kesimini beğendim. Bakın yanlış anlamayın. Kesimi güzel.
Evet.
Orayı bence düzeltecek de. Bakın şeklini verdiği zaman eğer fönle verirsek düzgün durur. Ama yıka çıkta işte orası sıkıntı.
Yıkıcı.
Bize anlattığı hani saçını yıka ve şeklini ver jöleyle möleyle çıktı. O zaman orası sıkıntı yaşar.
Eşim kızıl rengini hiç sevmiyor zaten. İki aylık evliyim daha. İnşallah bir sorun yaşamam. Sorun yaşamaktan korkuyorum. Uçları sarartma fikri pek hoşuma gitmiyor. Ee, böyle kalsın en azından böyle artık gideyim diye e, düşünüyorum. Çünkü çok çılgınca bir fikir olduğunu düşünüyorum sarının. O yüzden esasında sarı konusunda kararsızım.
Evet.
Orçun Bey, acaba sarı atmasak mı uçlarını?
Atmayalım. Ben de diyorum. Sarı atmayalım.
Ne yapalım?
Sürpriz bir şey yapalım.
Süpürücü hiç atmayalım. Hiçbir şey atmayalım. Böyle bırakayım gideyim.
Ben o zaman açacağım rengi size gösteriyorum. Açıyorum.
Bir bakayım önce. Atmayalım ya bunu Orçun Bey. Gerçekten atmayalım. İnşallah yapmazsınız Orçun Bey. Vallahi gerçekten istemiyorum. Mavi rengi kesinlikle istemiyorum. Hani sarının belki gideri var da mavinin hiç gideri yok. Kararlısınız yani yapmaya.
Evet.
Daha mı düşünseniz acaba Orçun Bey?
Yok, ben pek düşünmeyi düş e, şey yapmıyorum, onaylamıyorum. Çünkü e, ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben size iyi bir şey yapacağım. Lacivert olacak, iyi olacak.
Lacivert olması iyi olacak. Hem kızıl hem kahve hem lacivert.
Bakacağız nasıl olacak. İşte hayal gücü. Hayal gücümüzü ne yapıyoruz? Biraz çalıştırıyoruz.
Hayal gücünü çalıştıralım ama sonra onu kullanmak var bir de.
Bizim mesleğimiz gerçekten strateji işidir. Kafanda önce müşteri oturduğu zaman e, kafanda kurgu yaparsın. Kurarsın nasıl gider, onu müşteri anlamaz. Yani o bir saniyelik veyahut da beş saniyelik, on saniyelik müşteriyle konuşurken sen zaten onu yaratırsın.
Ortaya nasıl bir renk çıkacağını bizim gibi Gülçin Hanım da hayal edemiyor.
Hiç fikir de söylemiyorsunuz, hiçbir şey de söylemiyorsunuz. Tamamıyla sustunuz.
Ee, ben sadece size biraz evvel bir şey söyledim. Çok güzel olacağını söyledim.
Hiç hazır değilim yani şu an bu, bu duruma hiç hazır değilim.
Orçun Bey saçı kestiği gibi boyayı da pat diye vuruyor saça.
Ne yapacağız? Dönüş olmayan bir yola girdik.
Hiçbir şey.
Ne üzülürsem?
Ben sizi üzer miyim? Efendim?
Yani sonuçta zevkler, renkler hani bu tartışılmaz. Hani siz böyle bir şeyden hoşlanmışsınızdır, ben ondan hoşlanmam.
Hı hı.
O zaman ne yapacağız?
Boyarız. Demeyeceğim.
Peki.
Demeyeceğim. Siz ona mı şey yaptınız? Boyamayacağım. Hayır. <laughs> Yani boyarız demek çok isterdim. Bu arada kahvemiz de geldi.
Teşekkür ediyorum.
Boyayı da görelim.
Görelim. Burasını da görelim.
Bu güzel bir sohbet oluyor bence. Eleştiriler iyi. Tamamen dozunda. Gidelim boyamıza bakalım o zaman. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Hazırız. Gidelim. Böyle.
Hadi gidelim arkadaşımıza.
Gülçin Hanım için o büyük an geliyor.
Açıyorum.
Ay bir dakika. <laughs>
Peki, açıyorum. Bir şey göremiyorum.
Yok öyle göremiyorum henüz. <laughs> Evet sarı.
<laughs> Ben seni düzelteyim.
Yok hayır.
The drums are like a heartbeat, pumping freedom through your veins.
Orçun Bey merhaba. Nasıl nasıl gidiyor?
Merhabalar, hoş geldiniz. Çok iyi gidiyor. Son çalışmalarımız.
Neler neler yaptık bugün?
Bugün hanımefendi uzun bir saçla geldi.
Hı hı.
Ee, önce ya işimizi hanımefendiye ikna etmekle başladık. Sonra ikna ettik, kesimimizi yaptık. Arkasından rengi değiştirdik, koyu bir renk yaptık, çikolata rengi yaptık.
Hı hı.
Ama içine birazcık kızıllar karıştırdık. Daha sonrasında e, uçlara balyaj attık. Ombre dediğimiz ama benim balyaj dediğim çok e, ince nüanslar, çok ufak çalışmalar yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yarışmacı arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Hı hı.
Gelecekler, bakacaklar.
Nasıl bir şey düşünüyoruz? Aklınızda var mı? Sonuç olarak taramada, makyajda.
Sonuç olarak çok, evet, e, makyajımızı e, soft bir makyaj yapacağız.
Hı hı.
Soft bir çalışma düşünüyoruz.
Hı hı.
Abartı kesinlikle yok.
Hı hı.
Biraz kaşlarda oynama yapabiliriz renk olarak ama makyaj oynaması renk olarak.
Hı hı.
Yani açma, renk kırma gibi değil. Ee, vereceğimiz şekil de e, bombeli ama karışık. Yani düz böyle bombeli bir saç değil.
Hı hı.
Karışık bir şekil vereceğiz. Onlar da hafif oynama yapacağız. Zaten kesimi kuruttuğumuzdan şu anda saçı kuruttuk ve hiçbir şekilde saçta fırça yok.
Kesimden kaynaklanan.
Yani e, saçını yıkadıktan sonra bu şekilde kullana, kullanabilir.
Bu şekilde kalacak. Tabii, tabii, tabii. Bu şekilde kullanabilir.
E peki o zaman her şey yolunda gözüküyor. E, ben e, rakiplerle seni baş başa bırakayım. Bakalım onlar ne yorum yapacaklar.
Zorlayacak arkadaşlar.
Ben e, sürem bitmeye yakın bir daha geleceğim.
Peki, peki. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Sağ olun.